Son, son derece yerinde e, siyaseten yapılacak en doğru tespitlerden bir tanesi.
Evet.
Yani Cumhurbaşkanı'nın aldığı oy oranıyla partisinin aldığı oy oranında yaklaşık yüzde onluk bir mesafe var. E, bu işte AK Parti'den biraz M H P'ye kaymış o, olan oylardan bahsedebiliriz başka partilere ama en nihayetinde e, Cumhurbaşkanı'nı yakalayamayan bir partiden bahsediyoruz. E, ve bence bu anlamda Cumhurbaşkanı açık bir şekilde partisine e, bir, bir, bir e, öz eleştiride bulunuyor. E, zaten bunun benzeri ifadeleri daha önce de duymuştuk. Yani bundan altı ay önce de yedi ay önce de Cumhurbaşkanı metal yorgunluğundan vesaireden bahsetmiş. Partide bir yenilenmeye olan ihtiyaçtan bahsetmişti. Şimdi bu nasıl olur? Ee, çok yani sadece isimleri değiştirmek, o isimleri gönderip bu isimleri koymak gibi bir süreçten bahsetmiyoruz ama e, özellikle Cumhurbaşkanı'nın Cumhurbaşkanı seçildiği andan itibaren partiyle arasındaki mesafenin açılmış olması, o e, Davutoğlu dönemi başbakanlığında özellikle o mesafenin bayağı e, açık olması nedeniyle e, parti parti o bildiğimiz eski e, Cumhurbaşkanı'nın kontrolündeki parti gibi değildi. Şimdi muhtemelen yeniden parti e, ciddi ciddi yeniden kurulacak gibi duruyor. Bence bu anlamda çok doğru bir tespit yapmış oldu. Mesela şu tür açıklamalara sığınmadı. Yani işte e, aslında oy oranımız bilmem ne tarihine oranla artmıştır falan. E, bu, bu tür bir okumaya kapılmadı. E, gerçekten realist bir okumayla partimize verilen mesajı aldık dedi. Şimdi bu açıdan baktığımızda zaten hep her seçimde bizim karşımıza aynı resim çıkıyor. Ee, AK Parti on altı yıllık süre içerisinde oylarını artırdı ama düştüğü dönemlerde oldu. Oradan tekrar artırmayı bildi. Yani iki bin dokuz belediye seçimleriydi değil mi? yüzde otuz dokuza kadar düştüğünü biliyoruz. Sonra tekrar artırdı. Bu aslında bir siyasetin ve siyasetçinin o siyasi resmi doğru okuması ve ona göre tedbir almasıyla alakalı bir şey. Ee, biz hep şeyden bahsediyoruz. Şimdi mesela sosyal medyada tekrar tekrar aynı şeyi görüyorum. Ben e, özellikle muhalefette işte yine nerede yanlış yaptık falan gibi ifadeler. E, ya bu ilk defa olmuyor. Bir önceki seçimde de aynı şekilde soruldu. Bir sonraki seçimde de aynı şekilde soruldu. Ama bugün akşam e, C H P Genel Başkan Yardımcısı bir açıklama yaptı. Yani yarım saat önce seçimin ikinci tura kaldığını söyledi. Yarım saat sonra e, havlu atmış bir konumda konuştu. Şimdi yarım saat sonra bu açıklamayı yapacağınızı bile bile hala e, diğer açıklamayı neden yaparsınız? Neden beklentileri gereğinden fazla yükseltirsiniz? E, yani sadece sosyal medyada olanlar falan değil. Yani gece artık her şey netleşmiş, e, kutlamalar başlamış, bir şey çok net bir şekilde ortaya çıkmış. Ama hala işte efendim sandıklara sahip çıkmak e, gibi laflar üzerinden siyaset yapılmaya çalışıyor. Yarım saat sonra düzelteceğini bile bile.
Dolayısıyla burada hala bir direniş var. O direniş kırılmadığı müddetçe e, muhalefetin yeni bir alternatif olarak ortaya çıkması ihtimali çok düşük. E, ben bunu ısrarla söylüyorum. Bu her seferinde muhalefeti destekleyen insanlarca şöyle algılanıyor. Yani burada bunu, bunu bir tahkir etme mesajı olarak algılıyorlar. Hayır, değil. Gerçekten değil. Burada bir sorun var, işlemeyen bir yapı var. Ee, baştan beri onu söylüyoruz. Yani siz Erdoğan'ı devirmek üzerinden seçime gittiğinizde, siz parlamenter sistemi getirmek üzerinden seçime gittiğinizde olmaz. Yani bu, bu, bu seçimi yüz kere oynasanız, yüz kere bu seçimi tekrar tekrar yapsanız, A adayını kaldırıp B adayını, Kemal Kılıçdaroğlu'nu kaldırıp Muharrem İnce'yi, Muharrem İnce'yi kaldırıp başka birini koysanız da e, bu, bu, bu resim değişmiyor. Çünkü makroda siz e, gerçekten bu topluma yeni bir siyasetin, yeni bir alternatifin ışığını vermediğiniz müddetçe sadece var olanı dönüştürmek, bozmak, değiştirmek üzerinden bir seçim kampanyası yürüttüğünüzde bu olmuyor. Yani evet, bu şeyi taklit ettiler. Bu, bu da bir seçim stratejisi olarak denendi. E, dünyada bir genel trend var. Popülizm ciddi anlamda tutuyor. E, aynı popülist dili burada da kullandılar. Bunu da bir deneme olarak yap. Ama Türkiye'de tutmadı bu popülist dil. Yani bu bence bunu görmüş olduk. O popülist, yani dünyanın gittiği e, popülizm çizgisinin dışında bir çizgi var Türkiye'de. Türkiye'nin kendi içerisinde kendi iç dinamikleri ona galip geldi. O dinamikte ne? Muhalefetin Türkiye'deki dönüşüme ayak uydurmak yerine eskiye dönmeyi tercih ediyor olması. Siz bunu tercih ediyor olabilirsiniz. Ben de kendi kişisel hayatımda birçok şeyi tercih ediyorum. Ama hayat böyle bir şey değil. Siyaset hiç böyle bir şey değil. Siz o siyasetin gereklerine ayak uydurmak mecburiyetindesiniz. Cumhurbaşkanlığı sistemi varsa ortada, Cumhurbaşkanlığı sistemine uygun kurallar çerçevesinde seçim stratejisi belirlemek zorundasınız. Yani hala biz parlamenter sisteme, yani parlamenter sisteme dönmek demek anayasa değişikliği demek. Anayasa değişikliği demek dört yüz milletvekili demek. Yani iktidara gelmekle bunu yapmıyorsunuz. Böyle olmayacak. E şimdi bunun üzerinden bir şey yükseltildi. Yani bir miting yapıldı. beş milyon katılımcı. Yani kusura bakmayın, işte bu rakamlar ortada. üç milyon oy çıktı Muharrem İnce'ye İstanbul'da. beş milyon katılımcı nasıl olabilir? Mümkün mü? Böyle bir meydan olabilir mi? Ya bu, bu beklentiyi yükseltirseniz her seferinde aynı sorunla karşılaşırsınız. Yani muhalefet bir şekilde bu gerçeği göz ardı ediyor. Ama Cumhurbaşkanı'nı görüyorsunuz. Yani her seferinde kazanıyor olmasına rağmen her seferinde doğru okumayı yine kendisi yapıyor. Diyor ki hiç de bunu gocunmadan, erinmeden partimize bir e, şey verildi, bir ikaz verildi ve biz bunu ciddiye alıyoruz.